Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Conan Exile'ın Exile'ın yeni bir bölümüne daha beraberiz. En son şu korsanların yanını keşfetmiştik. Şimdi haritaya bakalım. Tamamdır. Şuradan çıkacağız. Şuraya gideceğiz. Şuralara gideceğiz. Tamamdır, yola koyulalım. Hızlıca. Bu abilerle zaten daha önce karşılaşmıştık. Şu ne veriyor? Hiçbir şey vermiyor. Bu kediden var zaten. O yüzden almayacağım ondan. Şöyle çık abi. Şuraya, evet. Şöyle bir geçit var şurada da. Karşı tarafa geldik mi daha önce? Galiba oraya da gitmedik ha. Oraya da çıkış yok çünkü düzgün şekilde.
Hands where I can see them, matey.
Çok ses çıkarma.
You bastard!
Ha, buradan bir şey de alabiliyoruz.
You can walk out of here with a bargain or a friend.
Ha evet, Sand Reaper'larını da buradan alıyoruz. Tamamdır, yumurtalarını. Tamamdır. Tamam, burayı da göstermemiştim. Göstermiş olduk. Çok güzel. Tamamdır. Hemen şuradan da yola çıkacağız. Oğlum. <laughs> Tırmanılacak yer var, tırmanılmayacak yer var. Sen ne yapıyorsun ya? Şöyle. Evet, at gelsin. At gelmiyor. Biraz yürüyelim, gelir şimdi o. Buradan böyle devam ediyoruz bu patikaya gelip. Heh, at geldi. Buralarda tabii gözcüleri var ama çok da güçlü değiller. Savaşmaya değecek kişiler değiller yani. Saçma salak yerlere takılıveriyor at. Şimdi burada gemi batıkları var. Kırıkları var daha doğrusu. Şöyle yolumuza devam edelim. Keşfetsene burayı ya, hadi. Çok uğraştırma beni. Hadi ama. Allah Allah. İnatla keşfetmiyor. Neyse, çok da önemli değil artık ya, daha sonra bakarız oraya. Şuradan tam şöyle şu karşıya geçeceğiz.
İhtiyaç oldukça geliriz. Çünkü burada toplanacak şeyler var. Yani mesela kuş diyen rahat burada toplanıyor. Gelip burada toplayacağız tabii ki de. Şöyle hemen yol sudan karşıya geçelim. Şurada bir yer var. Orayı keşfetmemiz lazım. Çünkü orada çok böyle tatlış küçük bir detay var. Bakın şimdi oranın girişi burada. Burada özellikle de bir emote da buluyorsunuz. Hemen o emote'ları da göstereceğim. Şuralarda bir yerde olması lazım. Ha, şurada. Şöyle. Ee, burada uyuma emotlarını buluyorsunuz. Şuradan girelim bu mağaraya.
Believe it. Killed by a bleeding land.
Parlayan notlar var. Kemik büyük kalıntılar var. Burada tabii ki de şeyler de var. Burası doğuda en rahat şey kasacağınız yerlerden biri bu arada. Supply. Kaç? İkinci seviye supply. İş, iş, işime yaramaz ama yani supply supply'dır. Alıyorum. Evet. Evet. Buralarda arkadaşlar sandıklar bir sürü var. Sandıkları alın. Sandıkların içinden güzel şeyler çıkabiliyor. Çıkmayı da biliyor da çıkabiliyor. Alın. Buranın özelliği arkadaşlar. Bu taşların rengi biraz farklı fark ettiyseniz. Çünkü bunlar arkadaşlar gümüş. Altın olmasa da gümüşler bu şekilde etraftan toplanabiliyor ve bundan bir tane de çölde var. Onun dışında başka bir yerde var mı bilmiyorum. Ama burada çıkıyor bu taşlardan. Böyle toplayabiliyorsunuz. Yani gümüş o kadar ihtiyaç olmasa da çıkıyor işte, yani belirteyim. Gerek yok almaya onları. Şöyle yolumuza devam edelim. Burada Sorcerer var. Sorcerer ama ihtiyacım yok. Ee, bakıyoruz. Yataklar falan var. Şöyle bir üst kata çıkalım. Böyle şuranın devamına gidelim. Gördüğünüz üzere burada bir şey daha var. Burada o ne be? Aa. Bu Age of War'la alakalı bir şey arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. İlk defa gördüm bunu. Bir saniye. Ne işe yarıyor ya bu? Allah Allah. <laughs> Aa, ne acaba bu? Çok ilgincime gitti. Bunun için daha sonra geri geleceğim. Belki önemli bir şeydir. Bilmediğimiz bir işe yarıyordur. Ne olduğuna bakacağım. İlk defa gördüm bunu oyunda arkadaşlar. İlk defa. Adı ne bunun? Sadece alınıyor. Bakacağım ne olduğunu görüp bakacağım daha sonra. İşte burası böyle bir yerleşke. Black Hand'in yerleşkesi bu arada. Black Hand'ler vardı yani.
Çok büyük bir kamp değil ama şey çıkıyor. Ee, supply veren abiden çıkıyor. O yüzden sıkıntı yok. Gelinebilir. Loot alınabilir. Şuralarda biraz daha Silverstone çıkıyor muydu? Çıkmıyor. Tamam. Yolumuza devam edelim. Şuradan eyvahlar olsun. Öldük. Ne oldu? Ha. Evet, tamamdır. Ve ilk defa da seri içerisinde ölmüş olduk galiba. Ya ilk defa ya ikinci defa emin değilim. Neyse ki eşyalar düşmüyor da. Ee, keşke şeyi açabilseydim ya. Obelisk'i açmamıştım. Şimdi biraz uzakta doğacağım. Kullan şunu be abi. Bir tane daha kullan. Tamamdır, hadi yolumuza devam edelim. Meteor yağmuru geldi. Orası değil. Şurası değil. Evet, bunu daha açmamışız burayı. Maalesef biraz uzakta kaldık. Buraları hızlandıracağım ben. Siz buraları şey yapmanıza gerek yok. Evet. <clears throat> Şimdi bu burada da. Sen gel. Öbür ikisi yukarıdalar. İyi. Şöyle biraz tırmanalım. Keşke şu oyunda daha hızlı tırmanmanın bir yöntemi olsa da yok işte. Böyle adım adım tırmanıyorsunuz. Çık bakalım birader. Çık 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 çık.
Ciddi yukarıdan düşmüşüm ben ya. Vallahi zaten ölmeyip kurtulsaydım oyunun <laughs> drop damage'i hakkında birazcık sorgulamamız gereken şeyler olduğunu fark etmiş olacaktık. Şöyle şunu getir. Öbürü nerede şimdi? Öbürünü de bul bulabilirsin. Ha, aferin lan. Bir şeyler yapmış. Gel. Hadi gidelim. Gitmeye çalıştığım yer şu taraftı. Şu tarafta çünkü bir şeyler daha var. Gördüğünüz üzere. Ata niye bilmiyorsam ben de. Bin bakayım ata. Hii, hayır. <laughs> Ya abi. Üf. Uğraşamayacağım. Gerçekten uğraşamayacağım. Artık git gel uğraşılmaz oldu. O ne be? Ha, kan damlasıymış. Şöyle şuraya. Üzgünüm arkadaşlar ama yani gerçekten bununla uğraşamayacaktım artık. Yani böyle şeylerin olması sinirimi bozuyor. Şöyle şuradan da şuraya atladığımız zaman atın üstünde olmasam bu arada kurtulurum. Atın üstündeyim diye ölüyorum. Bak atın üstünde değilken böyle çıt çıt iniyorsun. Şuradan bir bas. Sonra bir daha bas. Sonra bin. Ya Allah'ım ya Rabbim. Neyse sonuçta gelmeyi başardık. Şimdi şuradan şöyle şu adanın çevresinden böyle, evet. Hareket et artık. Bir de atlar iyi yüzücüdür derler. İyi yüzüyor aslında, üstünde bir ol-, ol-, olmasına rağmen iyi yüzüyor da neyse. Şöyle şu kıyılarda bir şey arayacağım. Bir, bir şey arıyoruz arkadaşlar. Küçük bir kamp. Ha, ha, buldum işte. Bu kamp arkadaşlar bir tane şey içeriyor. E, craft içeriyor. E, Special Cooking'in kaçıncısıydı o hatırlamıyorum da Special Cooking var arkadaşlar burada. Şöyle alalım.
You picked the wrong fight.
Alamıyorum. Aldım. Special Cooking on burada var arkadaşlar.
Gods take you.
Evet, başka yerde yok. Böyle dandik bir kampta çıkıyor. O yüzden oyundaki her yere bakmanızı tavsiye ediyorum. Neyse, bizim yolumuz da karşımızda. Biz yolumuzu ta- takip edelim. Şunlar beni bir takip etsin. Şimdi Lemuryanların merkezine gidiyoruz.
Evet. <clears throat> Zaltar Crossing. Burada bir tane Lorestone'umuz var.
Hold, Bonded One. For you, this path leads only to trouble. Your people dwell east of here in the swamps, but to cross the curse wall is death. Understand the wall was built to power the bracelets, to give sorcerers power when far from home. But your betrayal forced our hand. Now the wall is a barrier, and only those with permission may pass. Your kind do not have permission. You are trapped within these lands. It was our ultimate defense against the treachery of your kind. Do not go east.
Evet. Yani savaş zamanı olduğu için burası Lemurian'ın, yani Giant Kick'lerle savaşan topluluğun da ana üssü olduğu için kendi hizmetkarlarına buraya geçme, gelmemelerini söylüyorlar. Ama tabii ki de çok da umurumuzda değil. İşte gördüğünüz gibi Forgotten City of Zelha olarak okunabilir. Emin değilim nasıl okunacağından. Ee, şöyle birazcık gezelim buraları, keşfedelim. Burada ilk gelme amacımız tabii ki de Black Lotus. Black Lotus için ise şurada bir tane bahçe var. Gördüğünüz üzere burada yaratık da çok. Bu arada bu yaratıklar çok X P veriyor. Şimdilik onlarla kesmekle uğraşmayacağım. Beni darladıkları yerde doğrarım hepsini. Çünkü çok kolay ölüyorlar. Yani official'da bile kolay ölüyorlar. Sıkıntı yok o yüzden. Şöyle birazcık gezelim. Hı hı. Aradığımız şey de arkadaşlar, ee, adı neydi onun? Black Garden mı, öyle bir şeydi. Şuradan bir yerden giriliyor. Bir saniye, evet buldum. Şimdi burası arkadaşlar siyah lotusların yetiştiği yer. Ama si-, siyah lotuslar nörotoksin corruption gazı veriyorlar. Evet. O yüzden oraya girerken ihtiyacımız olan şey Sandstorm Mask. Bunu taktıktan sonra biz artık şey korumasına sahip oluyoruz. Gaz korumasına. Şunu at abi. Şuradan şunu ver. Atsana oğlum. Nereye koydu? Ha. İyi, benim Lotus Potion'um kalmamak, kalmamış. Ne yapıyorsun abi? Neyin peşindesin sen? Atçım sen burada dur. Şöyle girelim. Şunu da yap-, yakalım. Burada goril var. Goril benzeri yaratıklar var. Biz toplayabildiğimiz kadar Black Lotus toplayalım. Seed vermedi hala ama seed verseydi. Evet tamam verdi. Birader. Git işine.
Çok güzel. Black Lotus bu arada Black Ice gibi ciddi miktarda X P veriyor. Öyle böyle değil yani. Gördüğünüz üzere blok blok size X P veriyor. Çünkü kendisi toplaması zor bir şey olarak görüyor oyun. Yani yüksek seviye Harvest'a sahip. Evet. Bunu da kestik. Black Lotus kalmadı. Zaten deli gibi de Black Lotus'umuz oldu. Bin küsür. Evde de ekebilecek kadar seed'imiz oldu. Şurada bir tane daha var. Şunu da alayım. Ha, bundan X P vermedi. Allah Allah. Neden acaba? Neyse. Ee, şöyle bizimkileri de çağırayım geri. Ama tabii ki de doğuda işimiz bitmedi tabii ki de. Buranın keşfini tamamladıktan sonra bitecek. Şuradan düz devam ediyoruz. Evet. Şu yoldan dümdüz devam ediyoruz. Şehrin merkezine gitmem lazım bir. Şehrin merkezinde bir zindan var. Ama o zindana daha sonra gireceğiz. Çünkü oyunun o size o zindana doğru sizi yönlendirdiği bir hikaye parçası var. Az kalsın gene uçuyorduk gidiyorduk. Son anda hatırladım onun uçurum olduğunu. Şu şekilde göstereyim burayı. Şurası arkadaşlar zindanın girişi. Buraya daha sonra geleceğiz. Şöyle şuradan şuraya doğru geçelim. Çünkü burada da bir şeyler. Nereye takıldın ya? Şöyle şuralara doğru gidelim. Merdivenler o kadar dik ki insan uçurum zannediyor. Şöyle gidelim hemen. Devam edelim. Evet. Burası da arkadaşlar liman. Şöyle gördüğünüz üzere burada liman var. Bu suyun altında da arkadaşlar bir sürü sandık var. Bu sandıkların her birinden ciddi miktarda da altın çıkıyor. Şöyle mesela göstermem gerekirse bir suyun üstüne çıksın at. Bu arada benimkileri ben kendime takip ettirmedim mi? Ettirmiş olmam gerekiyor ama gelin bakalım. Al, aa niye breed artıyor ya? Ha tamam. Şöyle şunu bir takalım. Sonra alttan inelim, birazcık suyun altında size göstereyim. Maalesef suyun altında şey çalışmıyor. Final Breed olsa bile Red Mother'ın şeyi çalışmıyor. Yani şu sandık gümüş. Şu sandık altın gümüş. Direkt topla. Ondan sonra şurada bir yerde bir sandık daha olacak. Buradan arkadaşlar kendinize güzelce kemik var mı? Var. Su altını keşfederken tabii ki de bu daha efektif.
Şöyle bakalım. Atçım sen yukarı çıksan mı sanki ha? Ne diyorsun? Ben burada bir tane bunu almışım. Şurada var. Bunda da sadece gümüş çıktı. Neyse bu şekilde işte. Buradan çıkalım. Burada bir zindan girişi daha var arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Yani bu zindanı eğer haberiniz yoksa bir yerden YouTube'dan YouTube'dan görmemişseniz bulması bir tık zor. Çünkü arkadaşlar hiçliğin ortasında hiçliğin ortasında şöyle bir şey var. Şuradan bunu basınca bir silah öğreniyorsunuz. Şu tekneye basınca da zindana gidiyorsunuz arkadaşlar. Evet. Zindanın girişi bu şekilde. Yani o yüzden çok random olduğu için ben çok sonradan öğrendim bu zindanı. Neyse biz yolumuza devam edelim. Karanlık da oldu. Abi bunlar niye gelmiyor ya? Şöyle bir şuraya tıklayalım. Şu bug'ı düzeltmenin en kolay yolu o çünkü. Evet tamamdır, geldiler. Şöyle şuradan devam edeceğiz. Şuralara gitmem gerekiyor. Yol buradan bizi oraya götürür herhalde. Bilerek yürüyorum çünkü atla dönemeci kaçırabilirim. At çok hızlı gidiyor çünkü. Şöyle arayalım oraları. Merhaba abla, merhaba. Bu arada bu şeylerin ne kadar büyük olduğunu da atın üstünde çok anlaşılmıyordu da. Hani çok büyükler bu kuşlar. Oğlum silah çeksene. Tamamdır. Yolumuza devam edelim. Evet. Burada da arkadaşlar şöyle liman var. Burası da liman. Ee, şey nerede ya? Bunların şehri vardı. Şu tarafta mı kalıyordu? Şurada mı kalıyordu emin değilim. Şuralara doğru gitmeye devam edeceğim. Buranın da karanlığı tam karanlık. Gerçekten hiçbir şey gözükmüyor. Devam edelim yolumuza. Sıkıntı yok. Hmm. Bura böyle. Gündüz olsa neresi geldiğimi görsem de işte yapacak bir şey yok.
Burası değil. Demek ki çok geldik. Şurada mıydı onların yeri? Burada değildi onların yerleşkesi. Şuralarda bir yerde. O zaman şurası arkadaşlar. Tam tersi yönde gideceğiz. Ama ata binebiliriz. Zaten burası kıyı şeridi. O yüzden sorun olacağını zannetmiyorum. Şöyle hızlıca gidelim. Aa evet evet bakın orada tamam. Ama hafif aydınlanınca hemen de gözüküyor yerde. Şöyle zıpla. Zıplayamadım. Ve yine zıplayamadım. Harika, bugün oyun oynayamıyorum. Çok güzel. Şöyle koştur abi, koştur koştur. Çok ses çıkarıyorsunuz. <clears throat> Şöyle evet. Bu abi gözüktüğüne göre artık geldik. Şimdi arkadaşlar burası kalan son Lemuryanlar. Evet. Çok küçük bir topluluk. Çok küçük bir klan. Yani Darfari kadar bile değiller. Tabii Darfarilerden çok daha güçlüler. Ama çok da güçlü değiller. Yani dördüncü seviyeleri çok az. Şöyle devam edelim. Çok konuşma abi. Şimdi hacamat edelim. Siz durun. Buraya tek başıma girmek istiyorum. Buranın iyi tarafı arkadaşlar, burada dördüncü seviye dansçı bulabiliyorsunuz sadece. Ona dikkat edeceğim, dördüncü seviye var mı yok mu? Ee, yok, bunların hepsi sıra sırandanlar. Siz beni geçip onlara niye daldınız onu bilmek istiyorum. Neyse, burada çok önemli bir şahsiyet var. Kendisi Derketo'nun.
The twin serpents whisper, and a stranger approaches. Call me priestess. Call me Sultana. Call me exalted by the flesh and souls of my people. I sing the lusty hymns to Derketo. I submit to the goddess of pleasure and the queen of the dead, so that all others submit to me. Um, Return when you want me to awaken the coiled splendor within.
Bunun arkadaşlar Derketo'nunkiler böyle birazcık böyle işte kendilerine çok düşkünler. Şurada relax diye bir şey var. Emote da var. Burada bazen kedi de oluyor ama şu an kedi yok. Buradan da Derketo'yu öğreniyorsunuz. Burada dil var. Dil öğreniyoruz. Hemen bakalım hangi dilmiş. Bu değil. Hmm, Lemurian. Evet. Lemurian dilini de buradan öğreniyoruz. O bir şey daha var. Relic Fragment. Ne bu? Kotian var. Kotian da güzel. Kedi değil bu, heykel. Dur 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 dur. Dur sakin.
Ondan sonracığıma bakalım başka neler var. Başka neler var. <clears throat> Başka da bir şey yok. Ara sıra buradan dördüncü seviye işte dans çıkıyor ama ara sıra öyle aman aman değil. Bu Lemurianların bir de böyle küçük bir boss'u var da o boss çöl kısmında spawnlanıyor. Buralarda spawnlanmıyor. Böyle bizimkileri çağıralım. Şunları birazcık doğrayalım. Sonra doğu kısmında keşfetmemiz gereken küçük bir yer daha var. Oraya da gideriz. Sonra geri döneriz. Böyle zıplayalım. Evet. Gördüğünüz üzere birinci seviye, ikinci seviye, üç falan çıkıyor ama hiç dört veya boss seviyesinde hiçbir şey çıkmıyor. Tamam, siz de bizdensiniz. Şöyle atlayalım. Hop. Evet. Şimdi at gelsin. Çünkü doğunun bir alt kısmına daha ineceğiz. Şurası arkadaşlar. Şurası doğunun aslında birleştiği nokta değil. Orası farklı bir biyom. Şöyle şu tarafa doğru da inelim. Göstereceğim ben size. Ha, şu boss. Şu, bu bir boss. Neden tipinden belli ama tek kuru kafa, bir şey olmaz. Boss boss'tur. O zor ölüyormuş. Beklediğimden zor ölüyor. Hadi zırh kırıcı. Ha. Bir türlü vuramadın zırh kırmayı ya. O Skeleton Key verdi. Tek kuru kafa olmasına rağmen Skeleton Key vermesini beklemiyordum. Çok güzel. Şöyle ver bakayım ne çıktı. Bu yay çıktı. Şey veririz. Bir tane Archer'ımız vardı ya, alıp hiç kullanmayacağımız. Ona veririz, dursun. Şimdi arkadaşlar Doğu'nun bu kısımları... Oo hayır hayır hayır. Oo, oy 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 oy. Atlayıveriyordum haritanın sınırını. Haritanın sınırları işte burası. Dagon's Claw adı verdikleri bir yer işte, gördüğünüz üzere bir sürü kaya çıkmış. Böyle birkaç tane kaya böyle durduğu zaman zaten hemen el pençe diye veriyorlar buralara. Bizim gitmek istediğimiz yerse işte şu önümüzdeki yer arkadaşlar. Burası Örümcek Diyarı. Burası arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir bataklık falan. Ve burada örümcek bossları var. Evet, Silkwood gördüğünüz üzere. Burada çok fazla örümcek var. Aynı zamanda iki tane de örümcek boss'u var ama zaten örümcek bosslarını kesmesi çok kolay olduğunu zaten daha önceki bölümlerde de göstermiştim. Keselim, level gelsin.
Şuradan bana verebildiğin kadar şeyini ver. Ee, gördüğünüz üzere arkadaşlar buralarda ama ritüeller yapılmış. Burada çok fazla böyle ritüel ağacı tarzında şey görebiliyoruz. Ee, şöyle devam edelim. Örümcekler var burada. Böyle işte yani örümcek burası. Örümcek mekanı deyince insanların aklına ilk gelecek yerlerden biri burası. Bir boss daha vardı da onunla da uğraşmayacağım artık. Böyle işte burada. Buradan çıkıyoruz. Böyle hafif sollu gideceğiz. Zaten bu arazide çölle şeyin birleştiği yerler oluyor. Şöyle çöle doğru çıkalım. Oğlum dümdüz giriveriyorsun. Sağından solundan geçsen var ya, her şey çok güzel olacak. Panterler var, leoparlar var. Yani çok işe yarayan şeyler olmadıkları için eve çok hayvan almıyorum. Çünkü çok işe yaramıyorlar. Birkaç hayvan dışında hiçbir şey evde beslemeye, büyütmeye gerek yok. Böyle zıpla abi. Evet, level aldık. Bu bölüm iyi level atladık. Şuralara gidelim. Evet, burası zaten çölün başladığı noktalar. Şuradan at almıştık hatta bir, bir önceki bölümlerde. Hatta ilk bölümlerde neredeyse. Şurada ooo, şunun manzarası çok güzelmiş. Şöyle evet. Hem doğu hem çöl ama at girme işin içine. Şuraya gitsenize ya. Evet. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, <laughs> abone olmak isterseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.